Şimdi bir yarışma yapacağız. Bu yarışmada balonu havaya atıp düşmeden ne kadar topu diğer leğene atabilirsek en çok atan o kazanacak. Şimdi Onur oyunu başlatacak. Tamam mı?
10 saniye mi? Kaç saniye?
Sen ne zaman bitirirsen. O topları ne kadar sürede bitirirsen. Ben buradan süresini tutacağım. 3 dediğimde 1, 2, 3. Başla. Balon yere düşmeyecek. Düşerse yanarsın. Yere değmeyecek asla. Dışarıya taşırdığın topları da toplayacaksın.
Toplamıyorum sanki.
Mecbur, arkanda var kırmızı top. Mavi var. Yanıyor. <laughs> Yanıyordu. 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 Bitti mi?
Bitti.
Tamam. Tam 25 saniyede bitirmişsin Onur. Saydım. Tam 25 saniyede.
Tamam.
Şimdi bakalım ben kaç saniyede yapacağım. Sıra bende. Şimdi bakalım ben kaçıncı saniyede bu topları bu leğene atacağım. 1, 2, 3. <laughs> Bitti. Ne kadar pratik yaptım ama. Önemli olan kafayı çalıştırmak Onurcuğum.
Ama ben demek yaptım da hayır dedin. Sen bitti.
Olabilir yani.